dört bin on dörtte gap var. Onu doldurmuş.
Bunlara da bir bakacağız.
Dur açayım.
Aç.
Aç.
Hello.
Aha.
Aa, kankam.
Ne yapıyorsunuz ya böyle?
Kanka nasıl oldun ya?
Kanka beş yüz tane iğne şey ilaç yaptılar bugün. Biraz yüzüm gözüm açıldı ya.
Abi çok üzülüyoruz biz böyle senin bu yataklara düşmene ya.
Kankam benim ya. Evet ya.
Allah ben de üzüldüm.
Kanka valla.
Bu sefer bir tık daha şeydim ya. Bayağı böyle bir ateşli geçirdim.
Özledik seni.
Ve iyiyim şimdi.
Evet. Kripto Melih Er...
<chuckles>
Bakın bu Other Side <laughs> arsası aldığı zaman, arsayı
<laughs>
O zaman
aldıktan sonra Melih, abi Melih büyük para kaybettiğinde e, hastanelere düşünüyor.
Yataklara düşüyor.
Evet, yataklara düşüyor. Melih'e bizim para kaybettirmememiz lazım.
Bak, e, bak, e, mobil
Melih stressiz tut.
Bu da F T X çökünce.
uygulamadan şeye baktım. Hangi tarihlerde hastaneye gitmişim? Lux, Lux dönemi iki kere hastanelik olmuşum. Other Side'da bir kere olmuşum. Bir de işte F T X dönemi.
Oğlum iyi gene hayattasın. F T X'in kapanmasıyla senin yaşaman arasında büyük bir bağ vardı çünkü yani. Hani para kaybedilir de F T X'in sigortalı bir çalışanıydın yani neredeyse.
Aynen.
Her ay F T X'ten supportluğunu yapıyordun. Mis gibi işim vardı. Değil kardeşim. Yazalım seni O K X'e, Binance'e sıvıştıralım Melih. Artık para çekimleri bir şey hata olduğunda Melih'e ulaşırız.
O K X'e yazacağım zaten. F T X borsasında şeyimiz var ya, tecrübemiz var üç yıllık.
Adam borsadan maaş alıyordu, adamı adamı da harcadılar hiç. Affetmediler <laughs> yani kimseyi.
Ya şey hiç açıklama bile yapmadılar. Yazıyoruz hani normal böyle şey muamelesi yapıyorlar. Adamlara soru soruyoruz, cevap vermiyorlar. Bari bizim maaş şeyleri verselerdi. Siz ne yaptınız?
Kanka bugün bayağı trade ettik.
Kanka ne yapalım?
Ee, bugün Sinan Çete güzel alfalar bıraktı. Şeye girdik.
Aa ben hiçbirini göremedim ya.
C doksan sekiz metal verdi. Bayağı pumpladı. Ee, baksana ne biçim gitti.
Abi Sinan ya. Sinan var ya en büyük utilite ya, ben söyleyeyim.
Evet evet gerçekten hiçbir şey yapmamak lazım. Sadece Sinan ne diyorsa o. Ya şey yapmak işte grafiğe göre trade etmek biraz hamallık gibi gelmeye başladı bana artık. Yani hamallık değil de ya hamallık. Çünkü yani sen orada yüzde üç beş kovalıyorsun, yüzde iki üç kovalıyorsun. Hele P A'cılara hiç değmiyorum. yüzde sıfır beş kovalıyorlar garibimler.
Ya ben geçen
Yani hepsi hepsi yirmi beş yaşında kel kalacak anasını satayım.
geçen e, biri sana laf sokmuştu ya. Sen hatta e, retweetlemiştin.
Ha evet, salağın teki.
Kripto efsanesi mi?
yüz yirmi yüz yirmi beş x poz var. Kaldıraç var. sıfır yirmi beşte adam laf sok. Hani ne bileyim orada bir o R O E böyle yüzde bin falan olsa anlarım da.
Ya yok o o şey için.
Yani zaten yüzde sıfır nokta yarım bile değil kârın.
Yok yok. Ya işte o fırsat bekliyormuş ki yani böyle bir, bir şey olsun da yazayım. Günün ilk ninjası benden mi acaba?
Oo, Lord Thirty. Oo, hoş geldin. Alkış alalım. Aramıza bir ninja daha katıldı.
Umut hatırlıyor musun? WhatsApp'ta ne ku-, ne kuruluyordum ben o şeylere? yüz yirmi beş x kaldıraçta sıfır yüzde elli R O E'ye paylaşanlara.
Kanka, kanka hatırlıyorum. Kanka Ethereum sekiz yüz dolar olacak deyince sana nasıl küfür etmişlerdi ya.
Kanka onların hepsi inşallah beter olmuştur ya.
<chuckles>
Oğlum ne, ben hayatımda o kadar küfür yemedim.
Terbiyesizler ya gerçekten. Ya biz mesele biraz
Bir de şeyde de, eee, bak hem düşecek diye uyardığımda küfür yedim. Hem bakayım şu an profilde galiba. Profilde sabitlediğim mesaj var. on dokuz bin üç yüz on dokuz bin beş yüz seviyesinin lokal dip olduğunu düşünüyorum.
bakayım kankam.
Lan orada da sövdüler. Orası da lokal dip oldu.
Ne diyeyim ki kardeşim? Bu adama yapılan haksızlıklar. Melih'e bir takip alabilir miyim?
Adam yataklara düşüyor ya.
Melih'i takip ediyorsanız. Şu çocuğa bir artık güzel, mutlu edici yorumlar ya. Adama her gün küfür kıyamet. Her gün ya. Bu kripto, kripto Twitter'a yaranamayan
Yaranamadık. Kripto Twitter'a yaranamadık. Gerçi kanka bizi sevmiyorlar ya. <chuckles>
sevmiyorlar, sevmiyorlar. Ya artık biraz sevmeye başladılar. Son, son bir hafta biraz para <laughs> kazandırdık ya. Biraz şeye başladı yani. Bir ısınma başladı.